Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Doktor. Bugün sizlerle birlikte arkada gördüğünüz boş duvarı mutfak yapacağız arkadaşlar. Ve bana yardım etmek için yanımda Pofuduk ve Doktor var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar biliyorsunuz ki mutfağımız çalındı. Ve bunun suçlusu bayan doktor olmasına rağmen yine ben yapıyorum. Teşekkür ederim.
Hayır, benim suçum değil. Ben gidip geldiğimde mutfak yoktu.
Sanki birlikte gittik ama en son sen çıkarken kapıyı örtmedin gibi. Hatta bak aç kapıyı şimdi.
Açtım.
Böyle çıkmıştık, hatırlıyor musun? Aşkım biz çıkıyoruz sen de gel tamam mı? Demiştim. Biz çıkmıştık Pofuduk'la.
Ben de arkanızdan gelip böyle yapıp çıktım.
Allah çarpar, yalan söyleme, aç kapıyı hadi ya.
<laughs> Hayır ya, yalan söylemiyorum. Allah'ım ya, sinir ediyor beni ya.
Ben seni sinir ettiğim falan yok ya. Pofuduk bu hep böyle değil mi? Hep bağırıyor ya.
Bence hak etmesen bağırmaz abiş.
Sen de var ya hep onun tarafını tutuyorsun ha.
Ben onun tarafını tutarım.
Ya sen hep böylesin işte Pofuduk. Sana hiçbir şey söylemiyorum.
Ben ablamı çok seviyorum çünkü.
Ha beni sevmiyor yani.
Seni de seviyorum ama ablamı daha çok seviyorum.
Bende de ultra böyle çok değişik bir Hulk içeceği vardı ama neyse içen Hulk oluyordu. Vermeyeceğim sana.
Hulk kim ya? O yaşı büyük dev şey diyorsan ben ondan olmak istemiyorum.
Ha tamam tamam neyse hadi başlayalım o zaman yapımına.
Ben kız çocuğuyum. Ben erkek çocuğu değilim. Bana Vix'le gel. Barbie bebekle gel abiş ya. Hulk ne ya?
Tamam Pofuduk bu kadar bağırmana gerek yoktu ya.
Bağırmadım ki.
Bu bağırmamış halim mi?
Bağırdım mı?
Bu bağırmamış halim mi?
He? He?
İyi tamam Pofuduk.
He?
Şu çantayı da bak rüyanda görürsün bak.
Hii.
He, dedim ki rüyanda görürsün dedim Pofuduk. Hadi başlayalım aşkım.
Tamam ben ablişe söylerim, o bana alır.
Hadi mutfağı yapalım. <laughs>
Hadi yapalım yapalım arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? İki kişi birbirini tutuyor, ben tekim.
Kızların gücü aşkına. Ta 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 ta.
He, senin Junior'dan haberin yok değil mi, Junior doktordan?
He, o ne? O doğmadı ki daha.
He, he, görürsün sen onu.
<laughs> Hadi başlayalım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir saniye.
Ben...
Evimizin rengine bakıyoruz. Buradan yukarı beyaz gidiyor. Pembe olmayacağı kesin. Onu söyleyeyim.
Ya onu da bırak da ben karar vereyim.
Hayır, ev ikimizin. Ne alaka?
Ne alaka?
Tabii canım, ben o mutfağa gidip kendime karışım yapıyorum. Değil mi Pofuduk?
Öyle abiş. Evet.
Ya bak hep kendi istediği olsun istiyor. Görüyorsun değil mi Pofuduk?
Hayır ama sen renkleri kötü seçiyorsun abiş ya.
Mutfağı da kendi başınıza yapın, ben gidiyorum. Bu ne mi öyle ya? Yeter artık arkadaşlar, ağlayacağım vallahi ağlayacağım ya.
Ya buraya gel ya.
Ne bağırıyorsun lan peşimden? Allah Allah.
Bak gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Hem bensiz yapamıyor hem benle yapamıyor. İşte bu.
Kucağa alamıyor muyum seni ben ya? Gel hele.
Ya sen kimi kucağına alıyorsun bak. Şimdi sana bir şey diyeceğim.
Bak bu kapıyı kapatırsam bir daha içeri giremezsin. Dışarıda yatarsın.
Dene dene dene. Ha, kapat hadi kapıyı.
Bak yatarsın dışarıda, almam seni içeriye.
Tamam kapat hadi kapıyı.
Gerçekten. Tamam hadi git.
Ben bir daha açarım.
Ya git. Git. <laughs> Allah'ım ya.
Hadi yapalım ya.
Hadi başlayalım.
Bence evin mutfağını açık mavi yapalım.
Bence evin rengini magenta yapalım.
Magenta mı? Ya yürü git, o çok kötü bir renk ya.
Evet. Hayır, o zaman izleyicilerimiz karar versin. Hadi arkadaşlar bekliyoruz size. Yazın hangi renk yapalım mutfağımızı. Ona kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4. Neyse 10 çok oldu.
Tamam magenta yapalım.
<laughs> Hadi.
2 saattir bir mutfak yapacağız, yapamadık ya. Pofuduk hem ne işe yarıyor? Pofuduk da yapsın.
Ay pofuduk yapamaz. O küçük, o eşyaları kaldıramaz.
Of ya Pofuduk, o zaman sen bizim yaptığımızı izleyeceksin.
Bak bu renk aşkım işte. Bence çok hoş.
Pembe zaten aşkım bu.
Pembe değil bu, magenta ya.
Tamam aşkım, bir de ben pembeye koyayım şimdi yan yana. Bakalım nasıl gözüküyormuş.
Tamam koy.
Tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var bu Minecraft'ta. Şimdi sizce solumdaki mi pembe, sağımdaki mi pembe?
There is not for error.
Aynen. Arkadaşlar bakın şimdi bu pembe diye geçiyor. Pink. Ama bilin bakalım bu hangi renk?
Pembe.
Ya kırmızı aşkım, görmüyor musun? Gözüm mü kör ya?
Hayır pembe.
Bakın bu da magenta diye geçiyor. Bu hangi renk? Pembe.
Mor.
Bu gerçekten mor mu?
<laughs>
Ben renk körüyüm o zaman. Hadi yapalım uf tamam ya. Allah Allah neymiş bu böyle?
Hayır, hayır ne yapıyorsun?
Saksıyla kaldın üstüne.
Dur. Dolap alacağım. Şunu alayım. Ocak alacağım. Sonracığıma.
Alacağım ne aşkım ya, alacağım diyeceksin. Allah'ım bu kız da konuşmayı bilmiyor.
Bunu da alacağım doğrusu onu. Ben asaplarımı <laughs> bozma.
<laughs> Asapların kaç kişi?
5.
Vay.
Birden çoğalabiliyorlar. Kolonlanıp 20 kişiye de çıktığı oluyor yani. Uyandırayım.
Uyandırayım tamam. Trakya'ya da kaydık, çok güzel.
Hele hoştur.
Tamam bu saatten sonra Pofuduk, sence bu renk pembe mi magenta mı?
Hele. Ya bu dolap ne? Bunun içine bir şey konuluyormuş.
Ne oldu?
<laughs> Ama ben onu istemiyorum.
Ne oldu?
Bunu istiyorum bak.
Ya beni niye o zaman dolap yapmaya çağırdın?
Yardım et diye.
Tamam ben izliyorum, hadi söylüyorum. Çok iyi gidiyor aşkım.
<laughs>
Evet.
Ya sinirlerimi bozuyorsun. Bak çığlık atarım ha.
Arkadaşlar bu videonun sonunda bayan doktoru öldürebilirim, ona göre dikkatli olun.
Çığlık atarım. Pofudu al buradan. Gel pofudu.
Atamazsın çığlık, atsana hadi. At da dislike atsınlar. Evet bu videoya dislike atın arkadaşlar.
<laughs> Ya hayır ya.
Iy, çok kötü yapıyor. Pofuduk çok kötü yapmıyorum, baksana şuna. Iy, tasarıma bak, iğrenç.
Hayır çok güzel oluyor. Niye öyle diyorsun?
Çok kötü yapıyorsun çünkü, öyle mutfak mı olur ya?
Hayır bence çok güzel. Sen
Ben olacaktım şimdi. Üf, nasıl yapardım o mutfağı.
tamam hadi gel ya. Bak yanlış yere koydum.
Ya geçti balı pazarı.
Bu değil.
Bak bak bak. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bakın nasıl yapıyor mutfağı ya.
Bu.
Böyle mutfak mı olur?
Bence güzel.
Oy. Bence böyle kötü oluyor aşkım. Niye biliyor musun? Dolabın etrafında niye bir sürü şey var ya?
Dolap buraya baharatlıkları koyacağız. Mercimek koyacağız. Pirinç koyacağız. Nohut koyacağız. Buğday koyacağız.
Yumurtaları nereye koyacağız?
Dolabın içine.
Hangi dolabın?
Bunun. <laughs> Hangi dolap ne?
Bu hangi dolap?
<laughs> Çıldırdı beni.
<laughs> Aferin.
<laughs>
Pofuduk bak nasıl koyuyor görüyor musun? Bak tek tek koyuyor bak. Bak. Şimdi üst dolabı koyacak. Gör de öğren Pofuduk, gör de öğren. Aşkım lavabo nerede?
Labo.
Aşkım. Evet arkadaşlar, mutfak videomuzun sonuna geldik bugün. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Şaka maka da lavaboyu nereye koyacaksın?
Laboyu buraya.
<laughs> Evet arkadaşlar gördünüz değil mi? Ne oldu? Bana dalga geçersen böyle olur işte.
Sen yap o zaman.
Ben yapacaktım işte, izin vermedin ki.
Gel yap o zaman, al ben oturacağım.
Ya yaptın zaten yapman gerekeni. Bu saatten sonra ne değişebilirim ben?
Al. Oturup seni izleyeceğim.
Tamam arkadaşlar, mutfak videomuza hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Görmüş olduğunuz gibi bu çok kötü bir tasarım. Tasarımın sahibi olarak bayan doktoru buraya çağırıyorum. Alkışlarınızla.
Gelmiyorum. Hadi yap, izliyorum seni.
Şimdi gelsene hadi, rezil etme bizi, gel. Vallahi geliyor, tamamdır.
Geldim.
Evet. Bu şaheserin ismi ne acaba?
Bu tabi bitmemiş hali.
Bu bir... <laughs> Ya of ya, çok iyi. Neyse şuralara kamera ekleyeyim de bari. En azından bir dahaki sefere çalındığında bari görürüz.
Ben seni izleyeceğim. Devam et.
Tamam. Şimdi mutfağımızda arkadaşlar öncelikle eksik olan şeyler var. Birincisi blenderımız arkadaşlar. Ben blender'ı çok seviyorum. Çünkü görmüş olduğunuz gibi yengenizin yaptığı bu mutfakta ancak blender'la bir şey yapılır. Çünkü bakın tezgahta yer bile yok. Doğru mu aşkım?
Daha bitmemişti ama sen bilirsin. Devam et.
Neyse blenderımızı bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra sabahları yengeniz bana yemek hazırlamadığı için ne yapıyorum? Mecbur kalkıyorum. Tost makinesi kullanıyorum. Aşkım tost makinesinin ismi neydi?
Onu da bul. Bahane.
Ya hadi söyle ya, video çekiyorum, rezil olacağım ha.
Dur gel atayım. Nerede? Al.
Neyse ondan sonra efendim pofuduğumuzu teşekkür ederim.
Yerde yerde.
Daha sonra her sabah kalktığımda olmazsa olmazı benim pofuduktur. Pofuduk bana saçma saçma sorular sorur önce. Mesela pofuduk örnek bir tane soru sor.
Abi senin ağzın niye büyük?
Seni yiyebilmek için. Wow. Gel bakayım bir de.
<laughs>
Neyse arkadaşlar şuraya tost makinemizi koyuyoruz. Daha sonra bir şeyimiz daha eksik. Ne aşkım? Yemekler soğuyunca ne yapmamız lazım?
Mikro fırın.
He, mikrodalga fırın olacak o.
Fırın.
Onu da şu şekilde koyuyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Tamamdır, onu da yerleştirdik. Ve bilin bakalım bir mutfağın olmazsa olmazlık neydir?
Nedir?
Tabii ki de bir bayan. O da sensin.
O mutfak bitmedi bu arada. Benim yapmak istediğim birkaç bir şey daha var.
Tamam o zaman onları ekleyelim istersen, ne dersin?
Tamam olur. Pofuduğu al oradan. Oy.
Bu planda yoktu bu arada arkadaşlar, bu yalan. Bunu kendi uydurdu.
Hayır ben yapacaktım. Sen bana müsaade etmedin ki.
Allah Allah, iyi ki mutfağımız çalındı. Sen de böylelikle yenilemiş oldun değil mi?
Tabii ki de. Başka ne koyacağım? Heh, buldum arkadaşlar.
Göstereyim mi? Göstereyim mi? Göstereyim mi? Göstereyim mi?
Hayır gösterme.
Göstereyim mi?
Şundan da koyalım. Bunu da koyalım. Şunu da alalım. Tamam.
Aa, Amerikan mutfak mı yapacaksın?
Ya bu halıyı buradan kırmam lazım. Gördün mü?
Buraya da bir tane koy ya. Hii, Allah!
Kırdın kırdın.
Bizim evimizin altı delikmiş. Benim niye haberim yok?
Sen yaptırdın onu da bil yani. Şuraya mangalımızı koyacağım.
Evin içinde mangal. Çok güzel.
Şuraya bunu koyacağım. Tamam. Ekmek. Ya Aşkım bunların yeri böyle mi olur? Allah'ını seversen.
Bak eksik şeyler var bak. Bak şu şuraya. Sonra bu buraya. Ya gördün mü?
Gördüm. Başka ne eksik? Tabağımız yok. Tabağımızı da koyalım.
Kele bu burada olmaz, bu burada olur.
Bunu buraya koymayalım. Bunu buraya koyalım. Buraya cooking koyalım. Sen onu nereye koydun? Aşkım?
Buraya buraya ya yanlış yere koymuşsun.
Ya o yolun ortasında olur mu pencerenin? Ha oldu, tam orada oldu. Sonra buradan cookie.
Tamam hadi açım. Açım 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 açım.
Al al.
Bakayım.
Al.
<gasps> Hipnoz cookie mi? Bunu yersem ne olur ki?
Cookie nasıl yazılıyor ya? Cookie. Cake. Kurabiye. Nasıl çıkıyor ya o kurabiye? Aa, burada. Aa. Aşkım.
Heh.
Ne yapıyorsun?
Puff'u da alacağım. Biz gidiyoruz, görüşürüz pizzacıda. Bak pizzacıya gitmek istiyoruz biz ya.
Ya ben de geleceğim.
Yeter artık. Sen nereye geliyorsun? Sen otur evde yemeğini yap. Biz dışarıda yiyeceğiz bugün.
Ya bunları kapat, niye çalıştırıyorsun?
Pofuduk hadi gidelim. Biz gidiyoruz.
Ya ben de geleceğim.
Bye bye.
Hayır ya.
Ya sen yemek yap akşama, yemek yap.
Arkadaşlar mutfak böyle oldu. Bence güzel ve hoş oldu rengi mengi. Buraya gidip şimdi çanak manak alacağız. Siz de o sırada videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben de geleceğim pizzacıya.
Hayır hayır hayır, git buradan git buradan git buradan.
Arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve de bay bay.
Abone olun bari.